Yalnızlığınla gelirsin bu dünyaya. Çok konulu bir macera bekler seni. Kimi zaman zorluklar ve hatta ağlarını örer hayat. Bazen de yeşile döner mevsimin. Bir düş gibi olur ve umutların yeşerir. Ne ki dönüşü olmayan bir yoldasın. Yavaş yavaş sararır yaprakların. Sona doğru yaklaşmaktasın. Titrek titrek adımlar atarsın. Soğuğu hissedersin iliklerinde. Tek dostun yalnızlığındır. Engin, uçsuz bucaklık, koskocaman yalnızlığın. Ve gecenin ürpertisi bir alacakaranlık kuşağı ürpertisiyle örtülür üzerine. Her adımda biraz daha sona doğru. Her adımda biraz daha ona doğru. Yalnız gelir, yalnız gidersin.